Evet, 27 Mayıs Salı gününden yine herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle uyarımızı da gösterelim. Umarım seste görüntüde bir sıkıntı yoktur. Chat ekranda olanlar varsa, canlı yayında olanlar varsa yazarsa sevinirim. Ben de şuradan bir kontrol edeyim bakalım. Özellikle seste bir sıkıntı yoksa gerisini hallederiz. Evet, son durum ne? Şimdi onu bir değerlendireceğiz. Bitcoin ne yapıyor? Altcoin'ler ne yapıyor? Hepsini masaya yatıracağız. Bir chat'e tekrardan bir bakayım. Seste, görüntüde bir sıkıntı yoktur umarım. Evet, iyi. Tamam o zaman hemen başlayalım. Bitcoin toparlanmaya başladı tabii. 109 bin civarındayız. Hala bu 110-111 bandını, daha doğrusu bana göre 110 bandı aşılmış değil. Buralarda biraz oyalanmasını istiyorum daha çok. Çünkü neden? Hızlı giden bir Bitcoin ne yapar? Altları ezer, hem de geri çekilmesinde bizleri perişan edebilir. Şimdi Bitcoin kısmında aslında diyeceğimiz çok bir şey yok. Haftalıkta yavaş yavaş uyumsuzluklar başladı. Bir uyumsuzluk daha verebilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Günlükte ise dönüş mumları var mı? Haftalıkta hacimin yavaş yavaş azaldığını buralarda görüyoruz. Yani şöyle bir ay geçirebilir miyiz? Ama geçirirsek ne olur? Altlar ezilir mi? Dominansiya bu çerçevede ise elbet ezilir. Günlüğe bir bakalım. Sonra Bitcoin'de kısaca diyeceklerimi söylerim yani. Bitcoin'de günlükte hacimler var. Yani bu haftayı da buralarda geçirebiliriz. Buralarda geçirebiliriz. Ama yine daha öncelerde söylediğim gibi RSI'da yukarı alanda çok fazla bir yerimiz yok. Ne zaman yeşil alana girsek ufak bir düzeltme. Ne zaman yeşil alana girsek, ekranımızda şöyle bir büyütelim. Bir düzeltme içerisine giriyoruz. Hala sat sinyali devam ediyor. Bitcoin orta çerçevede duruyor. Şimdi toparlayacak olursak Bitcoin kısmında ne dedik? Az sonra altcoin isteklerinize de geleceğim. Bitcoin'in yaptığı bir şey yok. Haftalıkta hacimin biraz daha azaldığını görüyoruz. Bir diğer neden var. Çünkü Trump etkeni var. Trump'ın söylemleri de piyasayı geriyor. Evet, fazla şarjım kalmamış. Şarj etmeyi unutmuşum telefonu. Şu anda bildirim geldi. Kamerayı kullanıyorum.
Kısacası ben Bitcoin'in hızlı bir şekilde yükselmesinden ziyade buralarda biraz daha yatay geçeceğini düşünenler arasındayım. Hala 110 bandı kırılmış değil. Ama olur da 110 bandı sert bir şekilde kırılır, 110 bandını destek haline getirir. O zaman işin şekli değişir. Tepemizde 110, aşağımızda 105-106 bantları var. 105-106 bandı da kaybedilirse ana desteğimiz olan 100.000 bandı karşımıza çıkacaktır. Bitcoin kısmında diyeceklerim bunlar. Şimdi bizleri asıl ilgilendiren tablo ne? Ethereum. Ethereum bakalım ne yapacak? Şöyle bir çizgi yapmıştık. Bugün itibariyle tam o çizgimizden itibaren hareket edecek mi? Ama ondan önce Bitcoin paritesinde 2600 bandını kırması lazım. Daha öncelerde söyledim. Altcoin'ler hareket edecekse ne Ethereum, ne Sol, ne Link, ne ADA ya da başka bir coin. Altcoin'ler hareket edecekse Ethereum'un Bitcoin paritesinde başını kaldırması lazım. Ki son yani şuradaki mumlarda kaldırdığında altcoin'lerde çok güzel hareket etmişti. Sonra biraz geri çekildi. Zaten bunu söylemiştik. Buradayken ufak bir düzeltmenin gelme olasılığının yüksek olduğunu, ara seyri yeşillik alan, yani yeşil alanların yandığında ufak bir düzeltmeler oluyor. Döndük mü? Bakalım bugün güzel bir mum başlangıcı oldu ama bu mum bizi 2600 bandına kadar götürecek mi? Asıl kritik range'imiz orası 2600, ardından da 3000 bantlar olacak. 3000 bandından sonra artık Ethereum Bitcoin karşısında evet ben başımı kaldırdım, altcoin'leri de arkamdan götürüyorum der. Ardından Total 3'e bakalım. Total 3'teki tablomuz ne derseniz. Total 3'te de aşağı yukarı Ethereum'dan biraz daha cılız bir hareket var. Bunun nedeni ilk önce bir Ethereum hareketini yapsın. Ondan sonrası gelir diyor olabilir. Ama burada da şöyle bir şey var. Yani 928-930 bin bandının net bir şekilde kırılması lazım. Bura kırılırsa hem bir RSI'de al sinyalimiz yanar. İki, şurada bir çanak yapımız oluşmuş olur. Bu çanağın da derinliği bizi bir sonraki range alanı 1.1 bandına götürür. Tabii bu çerçevede altcoin'ler hiç olmadı. Yani iki katı falan verir diye ümit ediyoruz. Hep ümit ediyoruz. Tabii bir dönümüz yaz. Yaz ayları bizi genellikle korkutur. Neden? Bizim piyasalarda genellikle Mayıs ayı geldiğimiz saat tatile çık diyorlar. Bakalım bu sefer bizi yanıltacaklar mı? Göreceğiz ilerleyen günlerde. Şimdi buradan Others kısmına geçtiğimizde Others kısmı Yani Total 3'e göre bir nevi biraz zayıf kalmış. Burada da artık şu range'imizi ben bir üst noktaya taşıyorum. Buraya taşımak istiyorum. 280 band. 280 bandının yukarı yönlü kırılması lazım. 280 bandı kırılırsa aynı Total 3'teki gibi bir çanak yapısı oluşur. Buranın derinliği bizi bir sonraki range alanının da üstüne götürür. Yani 383'ün de üzerine götürür. Bu çerçevede özellikle others yani market cap'i düşük olan coinler daha hızlı hareket eder. Ama bu çerçevede bir baktığımızda sanki market cap'i düşük olan coinler biraz böyle çekincede kalıyormuş gibi geliyor. Total 3'e de baktığımızda yani burayı gerçi Ethereum götürüyor. Ethereum götürüyor. Neyse, dominansiyeye bir bakalım. Dominansiye ne diyor? Şimdi dominansiyede 64'ün altına attık. Yani 64'ün üzeri kritik arkadaşlar. Gerçekten kritik. Oranın üzerinde şimdilik kalıcı olmadık. Ama tehlikeli bölgeden de uzaklaşmadık. Eğer 64 kırılırsa artık tekrardan bir 67-68 ama oraya gelmiş bir dominansiye büyük olasılıkla 70 bandına kadar da çıkabilir. Umarım dominansiye buralarda sat sinyali verir ve özellikle 62 bandının yani şu range'in aşağısı kırılımı bir sonraki dip denemesi olasılığını güçlendirir. Yani 1.64 ardından 62 bandı gerekiyor. Burayı da toparlayacak olursak altcoin'ler kısmında Ulaş Hoca ne dedi derseniz Ethereum Bitcoin paritesinde evet bugün özellikle son 4 saatlik mumda güzel dönüş sinyalleri verdi. Bu çerçevede devam ederse Ethereum biraz soluklandıktan sonra altcoin'ler de beraberinde getirecektir. Etherfi yine hareketli. Özellikle ben bunu çok önceler söyledim. Bakın Ethereum başını kaldırdığında en erken harekete geçecek olanlardan DeFi projeleri ve Etherfi demiştim. Bugün yine Etherfi güzel bir hareket yapıyor. 1.4 bandında. Şimdi yorumlar kısmına geçelim. Evet, chat ekranına hızlıca bir dönelim. Şurayı da bir kapatalım. Evet, şimdi teşekkürler. Coin isteklerinizi yazarsanız sevinirim. Ben de Aptos şöyle sıradan yavaş yavaş gideyim. Albatros yine aynı coinleri yazacak mı? Şimdi Aptos'a bir bakalım. Aptos ne yapıyor? Aptos, TIA gerçekten çok sessiz kalan, beklenilen hareketi yapamayan coinler ki Sui'de ve Cetus'ta, daha doğrusu Cetus'ta bir hack gerçekleşince bunun en çok yansıması Sui olacaktı. Bu çerçevede Aptos olsun, TIA olsun, diğer Layer 1'ler bir nevi daha pozitif ayrışır dedim ama beklediğim o dönüş mumları maalesef gelmiş değil. Aptos'ta bakalım, al sinyali yaktı ama öyle net bir dönüş mumu hala yok. Ama bugün olur da şöyle bir 5.7 5.8 bandında kapanış yaparsa dönüş mumları gelir. Yani şöyle söyleyeyim, 6.8 bandı kırılmadan Aptos'tan öyle çok büyük hacimli mumlar beklemek biraz ne bileyim yani inandırıcı gelmiyor bana. Ama Aptos'ta yatırımım var. Bunu zaten daha önceleri sizlere söyledim. Şeye de bir bakalım. Etherfi'ye de bir bakalım. Ondan sonra chat'e döneceğiz. <coughs> Etherfi gerçekten bak. Etherfi gerçekten güzel bir dönüş mumu attı. Yalnız buranın üzerinde bir kırılım yaparsa 4 nokta şey 1.450 bandı bir sonraki range alanı olan 1.7 1.690 bandına doğru hareketini gerçekleştirecektir diye düşünüyorum. Al sinyalini de yakacak. Bakalım yani 450 bandı 1.450 bandını kırarsa yoluna devam eder. Yani Ethereum ben buradayım diyor. Ben hareket edeceğim diyor. Yani zaten şuradaki mumlarda söylemiştik yani Ethereum kırdı, retest hareketi yapmadan yoluna devam etti. Yolu açık olsun. Etherfi'ye ne yapıyoruz? Şöyle bir kalp işareti yapıyoruz. Gerçi tersten yaptık ama yeni nesil daha iyi yapıyor. Şimdi Lukiti demiş, Osmo demiş. Pixel'e bir bakalım ya. Bu Pixel Ömer hocam çok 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 sessizdir. Değişmez hocam, 2 yıldır tutuyorum, hiç satmadım. Aptos, evet Aptos maalesef. Lumia'ya da bakalım. Lumia biraz hareketli ama Lumia da o beklenen hareketi yapmadı. Elimde var Emin hocam. Şöyle başlayalım ya. Bir tane Osmo'ya bir, Lukiti'ye bir bakalım. DeFi'yi alalım. Sonra Pixel'e bir bakalım. Sonra Osmo, böyle biraz karışık yorumlardan gidelim. Osmo, haydi Osmo'dan başlayalım. Neyse. Osmo ölü taklidi yapıyor Barbaros. Barbaros mu? Evet. Burada hala bir şey yok. Bir şey yok yani. Aptos benzeri grafik var. Osmo yaptığı hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani bunun asıl dönüş sinyalleri burada olur. Şu range'den sonra. 3.7. Ulaş Hoca direnci değil. Değiştir. Değiştir. Grafik benim değil. <laughs> Neyse. Yani şöyle bir dönüş mumları yok. Hızlı bir yukarı yani zigzag çiziyor. Zigzag çiziyor. Al sinyali yakacak ama bu da bir nevi Aptos gibi öyle hacimsiz bir mum var yani. Net bir dönüş mumu yok. Yani şöyle bu da iki şey 0.25 bandına gelse evet bir nevi bir tane hacimli mum geldi deriz. Dönüş sinyallerini hafif de olsa çakıyor deriz. Sonra Look diye de bakalım da sonraki isteklere geçelim.
Bak Loki'de güzel dönüş mumları yapıyor. DeFi'ler hareketli. DeFi'ler hareketli ama Lumia bundan pek faydalanamıyor. Evet şimdi. Burada ne? Burada ne? Ya şuranın üzerinde kalıcı olsa bir bandına dikkat etmemiz lazım. Bir bandın üzerinde biraz kalıcılık yapsın. Daha pozitif olur. Dönüş mumu yok. Aynı bu da diğer coinler gibi zayıf bir. Aslında bugün erken saatlerde güzel bir mum atmış 900'e kadar ama onu biraz geriletmiş. Yani şöyle bir dolgun mum görsek evet diyebiliriz. Başka bir şey göremiyorum. Şeye bir bakalım, Pixel'e. Pixel. Bu Pixel aklımda da bir türlü. Pixel kara listeye mi girdi ya Binance'de? Öyle bir şey mi vardı yani, tam net de aklımda değil. Stocks açık kalmış. Buradan Pixel'i bir yazalım bakalım. Yok, başka bir coin'le karıştırmış. Özür dilerim. TPNR bir bandı. Oo. Yani buraya gelse zaten 5 katı arkadaşım. 5-6 katı yani nereden bak. Buraya gelsin ama bunun önünde neyse Pixel'i şuradan izleyelim. <laughs> Pixel bak güzel. Güzel hareketler yapıyor. Dönüş mumlarını atıyor. Net bir trendim var diyor. Gidiyorum diyor. Al sinyalimi yaktım diyor. Yola devam mı? Yola devam da 11 bandıyla 1 bandı. Birler onlar yüzler psikolojik range. Yani şuradaki bir range'imiz var. Ardından şu. Yani özellikle 11 bandını alırsa yoluna devam eder. Güzel dönüş mumları atıyor Pixel. Yani gerçekten dipten güzel hareket etmiş. Yani o kadar hareket etsin. Milleti game over yapmış. Game over yapmış. Evet. Şöyle chat ekranına bir dönelim. Lumia'ya bakacağım. Şimdi. Çanak formasyonu var mı? Çanak formasyonu ya var da şöyle söyleyeyim. Yani çanak formasyonu şuradan ağrı diyorsunuz büyük bir olasılıkla da. Yani burada tam bir çanak formasyonu olur mu olmaz mı? Yani şöyle bir bak burada bir çanak formasyonu olurdu. Yani burada düşen bir trendin yapısı var. Ama burada bir yataylık var. Yani şöyle söyleyeyim. Çanak formasyonu buradan sonra olur. 30 bandından sonra olur. 03 bandından sonra olur. Burada bir trend var yani. Trend var. Gördüğüm şey bu. Trend. Trendinden güzel tepkiler yiyor. Çok net tepkiler almış. Çarpmış atmış, çarpmış atmış, çarpmış atmış. Bakalım. Düşen bir dip yapmamış. Pozitif ama yükselen bir tepe yapması lazım. Yani 65 bandını bir alması lazım. Lumia. Evet, Lumia'ya bakalım. People biraz sessiz durdu. Normalde çok hızlı hareket eden coinlerden birisi.
Lumia tren. Bunda da tren. Bakalım aynı şeydeki gibi sert hareket edecek mi ama Lumia yani öncelikle bir 0.5 bandını alsın. Sonrasına bakalım yani. Bak bunda çanak olabilir. Nereler olur burada olursa? Yani şu band 520 band. 520 bandı kırılırsa bir çanak olur ama zaten direnç noktası geliyor. Yani 560-570 bandını bekliyorum. People'a bir bakalım. Şimdi People normalde benim favori coinlerimden bir tanesiydi. Bu aralar sessiz, bu aralar sessiz. Yerini kime bırakıyor bilemiyorum ama Pixel'e mi, Terfi'ye mi? Ama bu da hareket eder. <coughs> People ne zaman dönüş sinyalleri atar, ne zaman yükselir? 35 band. Bakın bunu daha önce söyledim. İkili range, yeşil alan. Buralarda kar alacaksın demiştim. Aşağıya da emirlerinizi dizeceksiniz. Bu coin'i çok önceden bak. İki tane range çizdik buraya. Buralar güçlü range, buralar kar satışı, buralar alış noktası. Şimdi ne yapıyor? Yani yatayda destek alanına yakın bir noktada. Destek alanına yakın bir noktada. People almak isteyenler varsa buralara emir atabilir. Hatta 22 bandından da alınabilir. Öyle çok fazla dip noktasında, destek noktasından hareket etmiş değil. Bunu görüyorum. Rica ederim. Rica ederim. Evet Safa Hocam. XLM'e bir bakalım. MBAX'a bir bakalım Ökkeş Hocam. MBAX. Millet perişan etti. Ha, geçen moladan beri. Yani evet. Trend yok. Trend kırılmış ama şu an yüzlerine atması lazım. Ya MBAX'ta şunu demiştik daha önce. Ya iki tane önemli range'imiz var mı? Yani buraların çok fazla zorlayacağını sanmıyorum 800 ama yani kısacası bir bantta. Yani şuralar, şu alan, yani bir bandın kırılmasını bekliyorum. Buradan güzel bir hareket etmiş ama gerisini getirememiş. Bunda da net dönüş mumları görmüyorum ama biraz daha yeşil yakarsa burada bir al sinyali olur. Haftalık tablosuna bir bakalım. Haftalık ne diyor? Bak haftalıkta dönüş mumlarını atmış. Haftalıkta dönüş mumlarını atmış. Düzeltmemi yapıyorum diyor. Bu da gayet normal karşılanır. Gerisi gelir mi? Asıl soru bu. <laughs> Herkesin merak ettiği soru bu. Gerisi gelir mi? Gerisi gelebilmek için evet 1 0,1 sent önemli. 2 haftalıkta bak buranın çok güçlü bir range olduğunu görebiliyorsunuz. Kaç kez denemiş, haftalardır buralarda yataya bağlamış. Yani 0.13 bandı. İki önemli range. Bunun dışında çok fazla zor olacak range'ler şimdilik karşımızda yok. XRP'ye de bakalım hadi.
Hızlı hızlı geçiyorum. XRP düşen trendini kırmış, retest hareketini yapmış. Al sinyalini çakacak mı? Bilemiyorum. 2.8 kırılmadan. Ha, burada bir bayrak formasyonu var gibiydi. Bakalım gerçekleşecek mi? Ama 2.8'in alınması lazım. Yani genel red yediği yer buralar 2.8 bandı. Haftalık tablosu da güzel. RSI'yi indirmiş arkadaşım. RSI'yi indirmiş. Diyeceğim bu. Neye bakmadık? Neye bakmadık? Neyse sizler yazın. Es geçtiğim coin olursa da rica ederim Ökkeş hocam. Belirtin tekrardan. Ben de neye bakalım? Neye bakalım? Pepe'ye bir bakalım. Pepe'nin haftalık grafiğine bakmak istiyorum. Evet, al sinyalini yakmış. <laughs> Pepe geliyorum mu diyor. Geliyorum mu diyor. Haftalıkta RSI'da daha gidecek yolu var diyor. Ama günlükte yeşil alan olmuş mu? Şurada olmuş, bir düzeltme yapmış. Yani Pepe burayı alması lazım. 17 bandı ama 17 bandı güçlü bir range arkadaşlar. Yani <coughs> 17 bandı alınmadan bunlar daha yeni ateşler, yeni tepeler yapmasını beklemem. Elimde var. Ta en diplerden aldık. Yani 2 sene önce kaç katı yaptı yani. Tutuyorum muyum? Tutuyorum. Zaten karın karın kar kalmış. Yani. Onlar da dursun. Bunun dışında başka bir şey diyemem. Yani burası arkadaşlar. Bunun kilit noktası 17 bandı. 0 17 0 0 0 0 bilmem ne işte. Bunları söyletmeyin bana. Evet, Floki bak. Floki'yi de çizdik. Bak, Floki'yi de çizdik. Buradaki. Burada kırılım geldi. Kar satışları burası arkadaşlar. Kar. Neresi? 11.000 bandı. Neden? Güçlü bir range arkadaşım. Kaç kez buralardan tepki yemiş. Buralardan tepki yemiş. Gelip bir saatlik mum da alacak hali yok. Bakalım. Pepe ile Floki biraz hareket ediyor ama şurayı bir alacak mı? Burayı alsa başka nereye çıkabilir karşımıza? Buralar çıkar yani. 13, 16 bandı. Haftalık tablosuna bununla bir bakalım. Haydi. Haftalık tablosunda al sinyali devam ediyor. Bak net dönüş mumlarını atmış gidiyor. Evet. Şeye bakalım ya. Bome ile Binsans'a bakalım. Bu ikisi biraz paralel hareket ediyor ama Bome gerçekten güzel hareket etti. Gerçekten güzel hareket etti.
Dipten güzel hareket etti de. Gerisini getirecek mi? Bir gün Bome ta nerelere gitmesi lazım. Yani bırakın yükselsin biraz. Neyse şimdi ne diyebiliriz? Güzel dönüş mumlar atmış ama gerisi olacak mı? Haftalıkta RSI yeni al sinyali yakmış. Günlükte al sinyali yakmamış. Yani buralardan yani 20 bandını kaybetme sürece bunda ben bir sıkıntı görmüyorum. Binsas, kardeşi Binsas öksüz kaldı. Bir ara bu daha iyi hareket ediyoruz. Şimdi Bome'yi mi bıraktı bilemiyorum. Binsas yani dönüş mumu hafiften olacak gibi. Şöyle 600 bandını atarsa dönüş mumunu geçerli sayabilir miyiz? Sayabiliriz. Ama bunda daha 12 bandı kırılacak da bilmem ne olacak da. Daha çok yolu var. Daha çok yolu var. Dıdısının dıdısı yani. XLM'i unuttuk bak. Bak gör hocam. <clears throat> İkisi de aynı kategorideki bir coin. Tabii XRP'ye göre yani bir nevi cılız kalmış ama pozitif olabilir miyiz? Şimdilik şuraya dikkat etmemiz lazım. 32 bandı. Ardından 47. İki önemli range kalmış. Buraya kıramazsa ne yapar? Yani buralara en fazla çekilirse buralara mı? Bilemiyorum. 0.22 kapı gibi duruyor. Daha önce buradan güzel dönüş yapmış. Ama oraya gelesiye kadar 25 bandı da var. Evet şöyle CATI'ye bir bakalım. CATI. Son ekosistemi. CATI güzel hareket yaptı. Dönüş mumunu atmıştı. Ama gerisini getiremedi. 13 bandı. 13 bandından zınk vurdular aşağı. Hala toparlayamadı. Bakalım 13 bandını kırarsa pozitif olabiliriz. Şimdilik bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir tablo görmüyorum. Bunun da kardeşi Dogs'a bir bakalım. Haydi. Dogs. Yani Dogs da şuraları bir alsın da. 20, 25 bandını bir alsın da ondan sonrasına bakarız. Bunda yani belki bir trendten söz edebiliriz ama net bir trendimiz de yok. Yani bir şuranın üzerine atsın. 20 bandının üzerine atsın. Ondan sonra bir değerlendirebiliriz. Al sinyalini hala yakmamış ama bunda da ufak bir dolgun mumla arasayını al sinyalini yakabilir. Bio'ya bir bakalım.
Bio. Bio yaptığı hiçbir şey yok. RSI'de yataya bağlamış. Pozitif nokta ne? Bir trendinde dönüş mumu atmış mı? Yok. Dönüş mumu atabilmesi için biraz daha yükselmesi lazım. 2. RSI'nin hala al sinyali yakmamış. 3. Bunda da yine şurası demiştik hatırlarsanız. 98.01 sent bandı kapı gibi direnç olacaktır. Ama burayı alması durumunda hareketine devam edebilir. Evet. Başka sorusu olan var mı? Şöyle chat ekranına bir döndük. Telegram grubuna bir bakalım. Telegram grubumuz sessiz. Şimdi bunun dışında başka bir şey diyemem. Bunun dışında başka bir şey diyemem. Şöyle yükselenlere bir bakalım mı? AXBT, evet bak benim bir diğer hızlı hareket eden <laughs> coinlerimden bir tanesi. AXBT. Bunu birisi daha sormuştu da. AXBT Lumi, neydi? Lumia değil, Pengu. AXBT ile Pengu'ya bir bakalım. Eğer istek olmasa yavaştan bitiririz. Güzel dönüş mumları atmış. Gideceğim diyor. <laughs> 22 bandını kırarsam net bir şekilde 30 bandına doğru hareket ederim diyor. Alt sinyalini de yaktım diyor. Başka ne desin? Hızlı hareket edeceğini ta buralardayken söylemiştik hatırlarsan. Pengu. Bakın Pengu hızlı hareket ediyor demiştik. Hatırlayın. Meme tokenler hızlı hareket ediyor dedik. Tabi bazıları hariç. Pengu. XBT daha güzel hareket etmiş. Pengu gerisini getirememiş. Pengu şuranın üzerinde kalıcı olsa 10, 15 bandı. 15 bandı. Bence Ulaş Hoca değiştirdi. Buradan red diyor. Ne yapalım? 15 bandın bir üzerinde kalıcı olsun. Sonra yoluna devam eder. Al sinyali hala yakmış değil. Şimdilik yatayda ben seyrediyorum diyor Pengu. Evet. Yavaştan bitirelim o zaman. Bir diyeceğiniz yoksa kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.